Aksu TV'den herkese merhabalar diliyoruz.
Aksu TV'nin en çok izlenen programları arasında yer alan Öteki Sağlık programı özel konuklarıyla cumartesi günlerinin vazgeçilmez programları arasında yer alıyor.
Türkiye'nin yaklaşık %10'unu Türkoğlu karşılıyor.
%10'unu. Oo, çok güzel.
Yaklaşık 1000 tona yakın Türkoğlu ilçemizin Yeşilyere mahallesi ve Orçan köyleri dediğimiz Kırmakaya, Yolderesi, Uzun Söğüt, Aydınkavak, Yenipınar, Yavuzlar gibi, Hopurlu, Önsenhopuru gibi mahallelerimizde yetişen rakımın ortalama 750-800 olduğu yerlerde halkımızın geçim kaynağı olarak bu harika hurma.
Hı hı.
Konukları ve konu başlıklarıyla izleyicilerine bilgiler veren Öteki Sağlık programının bu haftaki konuğu Türkoğlu Belediye Başkanı Osman Okumuş oldu.
Bir meyve bir yerde güzel yetişip vatandaşlarımıza para kazandırıyorsa ve halkın da lezzet noktasında tatmin ediyorsa bu meyveyi desteklemek gerekiyor.
Başkan Okumuş programda Türkoğlu ilçesinin tarım alanındaki zenginliklerini anlattı.
Türkoğlu da zaten Doğu Akdeniz'in kalbi, yani Akdeniz iklimini yaşayan, muzun doğal ortamda yetişmesi dışında hemen hemen meyvelerinin tamamının yetiştiği ve sebzelerin yetiştiği harika verimli bir arazi. Çünkü Maraş önünden başlayıp Hatay'a kadar 1 milyon dönümlük o verimli Sağlık Ovası, Amik Ovası kadimden beri burada sebzecilik ve tahıl ürünleri yetiştirilmiş ve bölgeye de büyük hizmetleri olmuş. Tabii insanımız da çiftçilikten gelme, temeli tarım ve hayvancılıktan geldiği için çiftçilikle uğraşıyorlar.